Bugün Kulüp Marma Otel'de, Karaincir'de güzel bir etkinlik için bir araya geldik.
yirmi yedi yıl önce Bodrum'da doğup Türkiye'ye yayılan Cinemarine Sinemaları on beş aylık hasretin bitmesine günler kala ülke sathına yayılmış otuz kişilik yönetim kadrosunu Bodrum'da düzenlediği kampla bir araya getirdi. üç gün süren kampta yüz elli çalışanı ve on bir sinemasıyla ülkenin önde gelen sinema zincirlerinden olan Cinemarine, Karaincir Club Marma Beach'te üç gün boyunca hızlı normale dönüş için hedeflerini belirledi. Konuyla ilgili basın mensuplarına açıklama yapan Cinemarine Sinemaları kurucusu Cenk Sezgin şunları dile getirdi.
Seyircimizle buluşacak olmanın büyük heyecanını da yaşıyoruz. Bizler Cinemarine ailesi olarak tüm Türkiye'deki sinema işletmecileri gibi. Ve bu döneme dair e, hazırlıklarımızı, e, bu dönemin bizden beklentilerini, seyircilerimizi sürpriz bir açılışla karşılayabilmek için yapmamız gereken değişiklikleri planladık, konuştuk, tartıştık aramızda. Şimdi bu tartışmaların sonrasında da e, tüm Türkiye'de faal olan sekiz tane kapalı, iki tane açık, bir de yurt dışındaki sinemamız olmak üzere toplam on bir tane sinemamızda görev alan otuzun üzerinde çalışanımızı bir araya topladık. Onların da görüşleriyle bizim yönetim olarak aldığımız kararları harmanlayıp Cinemarine'nin bundan sonraki vizyonunu oluşturmaya ve Cinemarine'nin bundan sonraki yüzünü, hedeflerini koymaya karar verdik. Şu andaki çalışmamız budur. E, ailelerimizle bir araya geldik. Ee, ve Bodrum gibi güzel bir ortamda, denizi, güneşiyle hakikaten insanı enerji dolduran bir ortamda yapıyor olmamızın e, bizde sağladığı artıyı da kullanıyoruz. Hepimiz son derece heyecanla buluştuk. Şu an itibariyle bugün ikinci günümüzdeyiz. Ee, yarın dağılacak toplantımızı bitireceğiz toplantımızı. Ve e, on beş ay boş kalmadık. on beş ay boyunca fikir ve enerji ürettik. Bunun e, sonuçlarını görmek istiyoruz. E, çünkü Türk sineması çok güzel bir rüzgarla yürüye gelmişti. Türk dizileri ve Türk sinemasının oluşturduğu bu pozitif imkan dünya sinemasını kıskandıracak boyuttaydı. Pandemi sırasında Türkiye sinemasının e, önlemler çerçevesinde salonları kapatmasıyla beraber film üretimi de durdu. Dünyada pek çok ülkede bu bu şekilde gerçekleşti ama e, bazı ülkeler hiç kapatmadı. Bunların başında Çin, Kore geliyor, İsveç, İsveç geliyor. Bazı ülkelerde üretim durdu ama çoğunda durmadı. Üretim devam ediyor hala. Bu dönemde bitirilen çok iddialı filmler var şu anda gösterime çıkmayı bekleyen. Ama Türkiye'de sinemanın üretim tarafı da durdu, gösterim tarafı da durdu. Hatta projeler de askıya alındı. Çünkü bu konuda enerji sarf eden pek çok yapımcı, yönetmen arkadaşımız dijital platformlarla beraber yürümeyi kendilerine daha doğru bir rota olarak çizdiler. Ee, bu konuda karar tabii ki onlarındır. Ee, ancak Türk sinemasını biz birlikte oluşturduk, bugüne getirdik. Bugün sinema salonları olarak biz e, e, kilit altındayız. Ama yapım tarafı üretmeye devam ederse açılıştan sonraki süreçte Türk sinemasını yeniden eski enerji dolu günlerine taşıyabilme imkanımız var. Aksi takdirde Türk sineması dediğiniz zaman evvelden yüzde altmış yerli seyirciye hitap eden sinemamız bugün tamamıyla yabancı filmlere teslim olacak. Yerli film üretimimiz de dijital platformlar çerçevesinde kısıtlı kalacak demektir. Ee, biz Cinemarine olarak sektörümüzdeki bütün sinema işletmecileri arkadaşlarımızın çoğu gibi bunu Türk sineması için büyük bir kayıp ve risk olarak görüyoruz. Türk sinemasının önünde çok gidecek, çok güzel yollar var. Çünkü sinema sadece bir kültür paylaşımı değil, aynı zamanda Türk e, yaşam stilinin dünyaya empozesi, arkasından Türk turizminin teşvik edilmesi, desteklenmesi, tanıtılması ve hatta Türk ürünlerinin dünya pazarlarında daha kolay alıcı bulması gibi e, ekonomik sonuçlar da getiren bir süreç. Bunu Hollywood tecrübesinden dünya çapında biliyoruz zaten. Dolayısıyla Türk sinemasının e, hızının kesilmemesi, e, bundan evvelki rüzgarında aynı şekilde o rüzgarı yakalayıp yelkenlerini doldurarak dünya sinemasının önlerinde yer alan konumunu tekrar kavuş, kavuşmasını temenni ediyoruz. E, Cinemarine Grup olarak e, Türkiye'deki bu, bu pandemi sonrasındaki süreçte e, kan kaybetmeksizin aksine bir takım yeniliklerle izleyicilerimize sunacağımız özellikle e, hijyen anlamında, sonrasında operasyonel anlamda ve en sonunda da operasyon karlılığı anlamında yeniliklerle e, bu sürecin bu süreçten avantajlı ve fırsatlar yakalamış olarak çıkmayı hedefliyoruz. Bunun için projelere geliş, projeler geliştirdik. E, projelerimizden bir tanesi e, misafirlerimizin memnuniyeti konusunda bir sürpriz kaliteli açmak. Bir diğeri personel, yani çalışanlarımızla ilgili aynı iç müşteri olarak revizyonlar yapıp standartlarımızı değiştirmek. on beş ay evvelki, evvelki rakamlarımızla gerek personelimize ödediğimiz, gerek kiralarımız, gerek bilet fiyatlarımız yeni revizyonlar gerektiriyor doğal olarak. Ama bunlar da seyirciyi ürkütmeyecek, seyirciyi küstürmeyecek e, e, formüller üretmek bugünkü bu üç günlük toplantımızın ana temalarının başında geliyor.